Tabii ki sağlık en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Sema Akbulut güzel bir haber hazırladı. Diyabet konusu çok önemli. Bence hepimizin mutlaka üzerinde durması gereken, konuşması gereken, tedavisinin mümkün olduğu bir hastalık. 2040 yılında biliyor musunuz her 10 kişiden bir tanesi şeker hastası olacakmış. Ama dedim ya, tedavisi mümkün. Sema'nın haberi.
Biri İstanbul'dan, diğeri kilometrelerce öteden Danimarka'dan Samsun'a geldi. İkisini tek bir yerde buluşturansa yıllardır mücadele ettikleri diyabet, diğer bir ismiyle şeker hastalığı oldu.
Ayağımda yaralar çıktı. Bacaklarımda halsizlik vardı. İdrarlar çok çıkıyordu. Ağzımı kuruyordu gece.
Çağın hastalıkları arasında en ön sıralarda yer alan diyabet, diğer bir ismiyle şeker hastalığı birçok ölümcül hastalığın başlamasında da rol oynuyor. Üstelik artık ilerleyen yaşlarda değil, yeni doğan bebeklerde dahi bu hastalığı görmek mümkün. Çözümse bugüne kadar insülindeydi. Ancak artık insülinden de şeker hastalığından kurtulmanız da mümkün.
Tamam mı? Testlerinizi kontrol ettik. Testlerinde gayet şu anda çok iyi. Oldu mu?
İki hastayı da diyabetten kurtaran metabolik cerrahi ameliyatı oldu. Hüseyin Ateoğlu tam 20 yıldır bu hastalıkla savaşıyordu.
350, 400, 500'den çıkıyordu yani şeker.
Doktor Muzaffer Al'ın yanına geldi. Metabolik cerrahi ameliyatıyla hem yaralarından hem insülinden hem de yıllardır çektiği şeker hastalığından kurtuldu. Ameliyattan çıktıktan sonra ise bakın ilk yaptığı ne oldu?
Önce ameliyattan önce eti çok yemek istiyordum, yiyemiyordum yani. Ameliyattan sonra eti yedim yani. Çok iyiyim yani, <laughs> Allah'a çok şükür.
Danimarka'da yaşayan Janerik'te 8 yıldır diyabet hastasıydı. O da ameliyatla hastalığından kurtuldu.
My doctor in Denmark do not know about this surgery.
Genel cerrahi anlamında Danimarka'daki doktorların yetersiz olduğunu düşünüyorum.
They do surgery of this kind, but for very old people, and it's not common.
O nedenle Doktor Muzaffer Al'a geldim.
Nobody actually knows about it.
Ameliyat öncesi işime bağlı olarak aşırı yorgunluğum, bazı fiziksel problemlerim vardı.
I decided to make contact to Al TV and made an appointment
Ameliyattan sonra özellikle ilacı yani insülini bıraktım. Şimdi kesinlikle daha sağlıklı hissediyorum.
But now I'm healthy.
Doktor Muzaffer Al diyabet için önemli uyarılarda bulunuyor.
Türkiye'de 12 milyon şeker hastası var ama yaklaşık 4 milyon şeker hastası şeker hastası olduğunun farkında değil. 2040 yılında 10 kişiden bir kişinin şeker hastası olacağı, 7 doğum yapan kadından birinin şeker hastası olarak hayatına devam edeceği bir süreçten bahsediyoruz.